Bir yandan günlük yaşamın stresi, bir yandan koronavirüsün salgınının bir yıldır üzerimizde yarattığı stres ve son olarak da yaşadığımız büyük bir deprem. İşte tüm bu stresler eşimizden, dostumuzdan, arkadaşlarımızdan ve hastalarımızdan şu cümleleri daha sık duymamıza neden oldu. Uykuya dalamıyorum, uykuya dalsam da gece defalarca nedensiz yere uyanıyorum ya da sabahın köründe uyanıp bir daha uykuya dalmakta güçlük çekiyorum. Sabah kalktığımda kendimi yorgun, bitkin, halsiz hissediyorum. Gün içinde hiçbir şeye konsantre olamıyorum. Uykusuzluk artık neredeyse iki kişiden birinin sorunu haline gelmeye başladı. Uykusuzluk çeken pek çok insan hepimizin yaptığı gibi ya eş dost önerisi alır ya da hemen eczaneden temin etmeye çalıştığı bir uyku ilacıyla, bazen de yeşil reçete bir ilaçla uyumaya çalışır. Aslında uykusuzluk bir hastalık olabildiği gibi pek çok hastalığın da belirtisi olarak karşımıza çıkabilir. Kaygı bozuklukları, depresyon, tiroid hastalıkları, başka metabolik hastalıklar, kalp hastalıkları ya da uyku kalitesini bozan uyku apnesi, diş sıkma gibi hastalıklar ya da uykuya dalmayı güçleştiren huzursuz bacak sendromu gibi pek çok hastalık uykusuzluğa neden olabilir. Dolayısıyla eğer uykusuzluk yaşıyorsanız hemen bir ilaç almak ya da eş dost tavsiyesiyle bir bitkisel ürün kullanmak yerine uyku tıbbı ile ilgilenen hekimlere başvurmanızda uykusuzluğunuzun nedeninizin belirlenmesinde ve buna yönelik tedavi yapılmasında yarar var. Ama nedeni ne olursa olsun uykusuzluk çekiyorsanız hepimizin ve hepinizin uyması gereken bazı kurallar var. Sadece bu kurallara uymakla bile büyük oranda uykunuzun düzeldiğini ve daha kaliteli bir uyku uyuyabileceğinizi görmüş olacaksınız. Peki nedir bu kurallar? Sağlıklı bir uykuya hazırlık gündüzden başlar. Kronik olarak uyuyamayan pek çok kişi aslında gündüzden eyvah yine bu gece uyuyamayacağım endişesine kapılırlar. Özellikle ikindi vaktinden sonra çay, kahve, kafeinli içecekleri çok tüketmemeye gayret etmeliyiz. Egzersiz yapacaksak vücudu çok yormayan, ağır olmayan egzersizlerle vücudu hafifçe yorup gece uykuya dalmamızı kolaylaştırabiliriz. Akşam yemeğinde ağır yemekler yememeliyiz. Yağlı, hamur işi ya da çok şekerli tatlıları tüketmemeliyiz. Eğer gece yatağa yattığımızda kafamızda çok takıntı, düşünce, bu işi şöyle yapsaydım, yarınki işi nasıl yapacağım gibi endişeler oluyor ise lütfen bir kağıdı kalemi alın. Bir odaya on on beş dakika çekilin akşam saatlerinde. Bir liste yapın. Bugün neler yaptım, yarın neler yapacağım ve o listelerden sonlandırabileceğiniz işleri sonlandırın ve planlayın. Siz bu yatağa girdiğinizde aklınıza gelen pek çok gereksiz işin aklınıza gelmemesini sağlayacaktır ve işe yaradığını göreceksiniz. Yatmayı planladığınız saatten birkaç saat önce telefon görüşmelerini ya da işte aksiyon filmlerini, heyecanlı, sizi sinirlendiren haberleri izlemeyi bırakın. Eğer gaz yapmıyorsa ılık bir bardak süt içebilirsiniz. Eğer mevsim uygunsa bir bardak ayran alabilirsiniz ki kışın pek uygun olmayabilir.
Yine bazı bitki çaylarını, sizi yatıştıracak, sakinleştirecek bazı bitki çaylarını kullanabilirsiniz. Ilık bir duş almak da yatmadan önce oldukça işe yarayabilir. Peki yatak odası nasıl olmalı? Çok karanlık olmamalı, çok aydınlık da olmamalı. Loş bir ortam en ideali. Çok soğuk, çok sıcak olmamalı ki on dokuz yirmi derece gerçekten iyi. Az sıcak ya da çok sıcak oda uykuyu olumsuz etkileyecek. Hepimizin çok sık yaptığı bir hata, yatak odasına ve yatağa telefon ve cep telefonuyla girilmeyecek ve yatak odasında televizyon bulunmayacak. Çünkü böyle olduğu zaman hem onların yaydığı ışıktan hem dikkatin dağılmasından vücudumuzdaki melatonin etkisi azaldığı gibi hem de dikkatimizi uykuya veremiyoruz. Uykuya dalmamızı güçleştiriyor. Eğer yatağa yattıktan sonra yirmi dakika içerisinde uykuya dalamazsak mutlaka yataktan çıkıyoruz. Bir başka odaya geçip dinlendirici bir aktivite yapıyoruz. Örneğin benim için sevdiğim bir romanı okumak ya da klasik müzik dinlemek böyle bir aktivite. Ve o sırada göz kapaklarımız düştüğünde hah uykuyu yakaladım şimdi burada uyuyayım demiyoruz. Hemen tekrar yatak odasına gidiyoruz. Tekrar uykumuz kaçarsa yine yatağı terk ediyoruz. Çünkü uykumuz kaçtığında yatağın içinde dönüp durursak bu kez uyuyamama algısı ve yatağın içine girdiğinde uykumuzun kaçacağı algısı daha da artacağından uykuya dalmamızı olumsuz etkileyecektir. Diyelim ki sabaha karşı ikide üçte daldık ama sabah kalkış saatimizi sabit yapacağız. Gün ışığını alacağız. Yani çok geç kalkmayacağız. Biliyorum gece ikide üçte uyuyup sabah yedi buçukta kalkmak gerçekten az uyku olabilir bazı kişiler için ve gün içinde sizi rahatsız edebilir. Bırakın üç beş gün öyle geçsin ve gün içinde de uyumayın. Göreceksiniz ki dört beş gün sonra uyku açığı nedeniyle erkenden uykuya dalmaya başlayacaksınız. Bütün bu kurallarla birlikte uyuyamazsanız mutlaka hekiminize başvurun. Altta yatan uykusuzluğa yol açan nedenlerin belirlenmesiyle çok kolaylıkla tedavi edilebilirsiniz. Uyku hastalıkları ve uykusuzlukla ilgili belirtiler ve tedavi yöntemleriyle ilgili daha detaylı bilgi için w w w nokta uyku merkezi nokta net isimli web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı, güzel uykulu, mutlu günler dilerim.